Uzun ince bacaklar, tehditkar pençeler ve çılgın taçlar. Hayvanların dünyasında hemen hemen her vücut kısmı ne kadar sıra dışı olursa olsun bir ihtiyacı karşılar. Anatomisi çılgına dönmüş. Okyanus. O kadar geniş ki sonsuzmuş gibi görünüyor. %95'i henüz keşfedilmedi. Ama gördüğümüz şey görmek ve inanmak içindir. Bu tuhaf biçimli anatomik görüntü Wonderpus ahtapot. Böyle karmaşık bir yaratık için Wonderpus'un bilimsel adı hiçbir şekilde bilimsel değil. Wonderpus photogenicus. Fotojenik muhteşem ahtapot. Wonderpus daha henüz 2006'da farklı bir sefalopod türü olarak tanındı. Ondan önce taklitçi bir ahtapot olduğu düşünülüyordu. Benzer benekleri var. Ama taklitçi ahtapotun tabanındaki emicileri beyazdır. Wonderpus'un değildir. Başında yine beyaz lekeleri vardır ve bunlar insanların parmak izi kadar eşsizdir. Wonderpus ahtapotun akışkan şekline gelince hayret edecek çok şey bulunur. Fakat bu yaratığı gerçekten dikkate değer kılan mantosudur. Sadece 2,5 santimetre uzunluğundadır. İnsan parmağının yarısı kadar. Bu kaslı bir gövdedir. Ve bu küçücük yerde bir ahtapotun solungaçları, sindirim sistemi, üreme organları ve 3 kalbi var. Bunlardan ikisi ahtapotun solungaçlarından merkezi kalbe oksijenli kanı taşımada inanılmaz derecede önemli bir işlev görür. Oradan üçüncü kalp kanı vücudun geri kalanına pompalar.
Mikro boyutlu manto ayrıca Wonderpus'a kuvvetini sağlar. Kaslı bir sifon veya su borusu gibi suyu içine çeker ve manto hızlı bir şekilde dışarı atmak için esner ve esasen jet itiş gücü oluşturur. Ritmik enerji darbeleriyle ahtapot hızlı bir kaçış yapma şansına sahiptir. Öyleyse bütün bu şaşırtıcı parçalar ahtapotun mantosuna sıkıştırılmışken başı ne işe yarar? Bir beyin güçlü görüşü kontrol eder. Ama aynı zamanda bunlar büyüleyici kollar. Aslında sefalopod kelimesi kafadan bacaklı anlamına gelir. Çünkü kolları kafasına takılıdır. Wonderpus'un kolları yaklaşık 25 santimetre uzunluğundadır. Ahtapotun beyninin geri kalanı kolların içinde kalır. Bu 8 eklenti nöronların 3'te 2'sini taşır. Beyin diğer 3'te 1'ini tutar. Ahtapotlar bütün omurgasızların en zekisi olarak kabul edilir. İnanılmaz sorun çözücülerdir. Kapalı şişeleri açabilirler, labirentlerin ustasıdırlar ve hatta diğer ahtapotları gözlemleyerek öğrenebilirler. Wonderpus aynı zamanda yanında yüzen küçük lezzetli balık gibi avları da gözlemler. Pusuya yatar ve bir kol hareketiyle yemeğini tuzağa düşürür. Ancak Wonderpus bunu ne kadar kolaymış gibi gösterse de o büyük denizde küçük bir yaratıktır. Bu yüzden başka bir numara kullanır. Bu bir ışık ve gölge numarası değil. Renk değiştirme. İşte bu kadar hızlı. Hemen oldu. Rengini değiştirdiğinde ve kabardığında Wonderpus potansiyel avcılara zehirli olduğuna dair bir uyarı gönderiyor. Bu zorlu ve gizemli türler hakkında öğrenecek başka ne var? Eğer sabırlıysak, Wonderpus ahtapotu az sonra anatomik sırlarını ortaya çıkarabilir. Mexico City'nin eteklerinde tuhaf bir kanal ağında yaşayan çıldırmış anatomi örneklerinden biri. Bu adamlardan daha garip görünüşlü olamazlar. Axolotl adının su canavarı anlamına gelen Aztek sözcüklerinden geldiği düşünülmekte.
Aztekler ona deformiteler ve ölüm tanrısı olarak saygı duyuyorlardı. Bu mitoloji, bu şaşırtıcı yaratıklar hakkında şu anda öğreniyor olduğumuz şeyleri üstü kapalı şekilde söylüyor. Aksolotlular vücut kısımlarının çoğunu tekrar büyütebilir. Bu yetenekte eşsiz değillerdir. Örümcekler bacaklarını, kertenkeleler kuyruklarını ve deniz yıldızları kollarını yeniden büyütebilir. Fakat aksolotllar başka hiçbir hayvanın yapamayacağı şekilde vücut parçalarını yeniden büyütebilir. Çeneler, iç organlar, omurganın kısımları, hatta beyin dokusu. Tekrar ve tekrar. Her zaman mükemmeller. Bilim insanları için gerçek hücresel yenilenme, tıbbi araştırmanın kutsal kasesi. Axolotl'ın inanılmaz güçlerini taklit edebilirlerse organ nakli ve dejeneratif hastalıklar geçmişte kalabilir. Nasıl yaptıkları hala net değil. Ancak görünen o ki, Axolotl'lar insan embriyonik kök hücrelerine benzer şekilde çok amaçlı özel hücrelere sahipler. Bilim insanları aksolotl rejenerasyonunun nasıl çalıştığını daha iyi anlamanın bir yolunu buldu. Genetiği değiştirilmiş bir aksolotl yarattılar. Genetik modifikasyonun sorgulanabilir bir ünü vardır. Ancak bu durumda bilimsel keşifleri ileriye götürmenin ayrılmaz bir parçası. Aksolotlların dokuları nasıl geri kazandığını anlamak için bilim insanları suda yaşayan başka bir hayvandan yardım alır. Kristal deniz anası biyolüminesanstır. Yani kendi ışığını yaratabilir. Bilim insanları jölenin yeşil floresan proteini genini ya da GFP'yi çıkarır ve bunu aksolotl'ın DNA'sına enjekte eder. Floresan olmayan bir aksolotl kayıp bir uzvunu yeniden büyütürken bilim insanları floresan aksolotl'dan hücre dokusunu alabilir ve yaranın içine yerleştirebilir. Artık floresan olan yeni hücrelerin büyümesini izleyerek bilim insanları rejenerasyon sürecini çalışırken görebilir. Bu gerçekten devrim niteliğinde. Ne yazık ki şaşırtıcı aksolotl vahşi doğada neredeyse soyu tükenmiş olarak kabul edilir. Bu Meksikalı semenderlerin birkaçının olabileceği tek yer Meksiko City'deki Xochimilco Gölü. İnsanların baskılarıyla karşı karşıya kalan bir zamanların canlı gölü, toksik bir kirli kanallar ağı haline geldi.
Ancak aksolotl'ın araştırmacılar için olan değeri ve kendine özgü görünümü birçoğunun dünya etrafındaki laboratuvarlarda ve evcil hayvan dükkanlarında canlı olduğu anlamına geliyor. Ve onları yakından görmek demek onların sırlarını daha fazla öğreniyor olduğumuz anlamına geliyor. Peter Pan gibi aksolotlar hiç büyümüyor. Bu nadir duruma neoteni deniyor. Amfibilerin çoğu yumurtalarını suya bırakır. Bunlar akciğerleriyle nefes alan tamamen yetişkinlere metamorfozlaşmadan önce yumurtalarından iribaş olarak çıkar. Fakat aksolotllar bunu yapmaz. Gençlik evrelerinin özelliklerini koruyarak gençlik formlarını sürdürürler. Esasen bütün yaşamları boyunca büyük kurbağa yavruları gibi görünürler. Dış solungaçlarının fırfırlı yelesi, göz kapaksız gözleriyle geniş baş ve az gelişmiş bacakların hepsi fiziksel olgunluk belirtileridir. Ancak bu aksolotlar olgunlaşmıştır ve üreyebilirler. Aslında yarı saydam cildi sarı olanın yumurta taşıdığını ortaya koymakta. Sarı, gri, pembe veya beyaz. Bu yetişkinler bu boyutta kalacak. Algler, böcekler ve arada solucan yiyerek hayatını sürdüren bu aksolotlar sudan asla ayrılmayacaklardır. 10 yıl veya daha fazla bu şekilde yaşayabilirler. Bununla beraber bu amfibilerin sırrı açığa çıktığında insan ölümsüzlüğünü keşfedebiliriz. Bu sandığımızdan yakın olabilir. Hayvan krallığında bazı garip kafalar var. Kuşlar arasında geri kalanın üstünde başları ve kuyruklarıyla süzülenleri çoktur. Beklediğiniz kadar aerodinamik olmayan bu tüylü arkadaşlar bazı tuhaf parçalara sahip. Çılgın kafatasları tamamen rekabete destek olmakla ilgili. Kraliyet kaşık gagaları Avustralya ve Güneydoğu Asya'da yaşar. Oldukça belirgin bir yüz özelliğine sahipler. Kaşıkları. Gözle görülmeyen şey onlara büyük bir avantaj sağlaması. Kaşık şeklindeki gagalarını tıpkı insanların kaşıklarını kullandıkları gibi yemek için kullanırlar. Ve bazen kaşıkları kaseyle gelir. Bu oldukça sosyal kuşların bir araya toplanmasına bir kase kaşık gaga denmektedir.
Kraliyet kaşık gagaları hızlıdır. Çok beslenirler ve çok verimlidirler. Bu büyük uzun bacaklı kuşlar sığ sularda beklerken başlarını aşağı doğru eğerek gagalarını bir taraftan diğerine sürter. Avlarını ayaklarıyla kışkırtırlar ve bir kabuklu veya küçük bir balık algıladıklarında gagalarını kapatırlar. Bu bir çift maşadan farklı değil. Gagaları etkili ve dikkat çekici olabilir. Ancak üreme zamanında çarpıcı olan başlarıdır. Uzun, beyaz, zarif tüyler hem erkek hem de dişileri süsler. Sadece üreme mevsimi boyunca ortaya çıkarlar ve diğerlerine eşleşmeye fazlasıyla hazır olduklarının sinyalini verirler. Üreme tüyleri tümüyle teşhirdeyken tüylerini düzeltmeye başlayabilir. Bir kuşun tüylerini düzeltmeye ve hava atmaya hakkı varsa bu ancak o olabilir. Adını İngiltere'nin ünlü kraliçesinden alan Victoria taçlı güvercin. İşte göz alıcı bir taç. Ama aslında bu kuşta baş süsünden çok daha fazlası var. Koyu kırmızı gözler, parlak mavi gri tüyler, benekli bacaklar ve turuncu ayakların hepsi dikkat ister. Yine de başının üstündeki narin beyaz uçlu dantel gibi sorgucu gerçekten bir kıtırı hak eder. Erkek ve dişilerin her ikisinde de bulunur. Ancak onu en çok erkekler kullanır. Taçlı güvercinler tek eşlidir. Bu nedenle doğru eşi bulmak çok önemlidir. İşte burada bu süslü tüyler devreye girer. Vakitlerinin çoğunu harcadıkları ormanın tabanında potansiyel eşleri fark etmelerini kolaylaştırır. Ama bu görünüşten çok daha fazla şey ifade eder. Sağlıklı bir sorguç, sağlıklı genler anlamına gelir. Bir erkek yalnızca kafasındakilerle değil, kanatları ve kuyruğundaki tüyleriyle de gösteriş yaparak dişiye hava atar. Başarılı olursa ve çiftleşirlerse erkek yuvada oturmak da dahil bütün ebeveynlik görevlerine terfi eder. Victoria taçlı güvercin dünyanın en büyük şehirlerinin tümünü dolduran bildiğimiz güvercinle akrabadır. Aile benzerliğini gözlerinde ve kafalarını garip hareket ettirme şekillerinde görebilirsiniz. Ancak tüyleri ve tacı olan Victoria taçlı güvercininin krallık adaşıyla ortak hiçbir şeyi yoktur.
Taçlı güvercin kraliyetin şıklığına ve zarafetine sahipken tepeli deve kuşu elinden geleni ardına koymayan bir savaşçının boyasına sahiptir. Kafasının bununla bir ilgisi vardır. Ama aynı zamanda boyutunun da. Gezegendeki üçüncü en uzun ve ikinci en ağır kuştur. Bu uçamayan kuş tarih öncesinden geliyor. Canavarlara özgü kas gücü Avustralya ve Yeni Gine'deki yağmur ormanlarındaki dingoları ve timsahları caydırabilir. Tepeli deve kuşunun etkileyici bir zırhı var. Bu ünlü sivri kask. Sıkı başlangıçlar için. Boynuz sağlam görünüyor. Ama dış tabakası insan tırnaklarıyla aynı madde olan keratinden oluşmuştur. Aslında dokunduğunuzda yumuşaktır. Keratinin altında süngerimsi bir kemik tabakası bulunur. Araştırmacılar tepeli deve kuşunun kask olarak adlandırılan başlığının müstakbel eşleri bulmak için kullanıldığını düşünüyor. Büyük kasklı tepeli deve kuşlarının bir partner bulmaları daha olası. Ancak bu kask şık bir kartvizitten daha fazla şey ifade eder. Kuş yağmur ormanlarında başı aşağıda olarak bitki örtüsünü yararak ilerlemek için bunu kullanır. Bütün başlıklar gibi kuşu kötü çarpışmalardan veya dövüş esnasında koruyabilir. Kask ayrıca bir ses rezonatörü olarak da çalışır. Potansiyel avcılara tehdit olarak veya çiftleşme çağrıları olarak kullanılabilecek düşük frekanslı çağrıları büyütebilir ve yönlendirebilir. Çağrıların frekansı o kadar düşüktür ki alt aralığını insanların duyması zor olabilir. Bunun yerine çağrıları araştırmacıların biraz huzursuz edici olarak tanımladığı titreşimler olarak hissedilebilir. Tepeli deve kuşunun savaş teçhizatı bunlarla bitmiyor. O gerçekten tepeden tırnağa bir dövüşçüdür. Baş zırhı iyi bir savunma olsa da keskin gagası ve ayak parmakları saldırı silahlarıdır. Her ayağın 3 parmağı vardır ve ikinci ayak parmağı keskin bir hançere evrilmiştir. Tepeli deve kuşu 10 santimetrelik bu uzun silahı rakip erkekleri veya avcıları tek bir hızlı vuruşla bıçaklamak için kullanıyor. Bu cılız kuş insanlardan ve diğer hayvanlardan tamamen uzak durmayı tercih ederek genellikle yalnız yaşar. Ve insanlar da onlardan kaçınsalar iyi olur. Tepeli deve kuşları değişken mizaçlarıyla bilinen dünyanın en tehlikeli kuşlarından biri olarak kabul edilir. Eğer köşeye sıkışırlarsa savaşırlar. Nadir durumlarda insanları öldürdükleri bilinmekte. Ancak tepeli deve kuşu nüfusu tehlikede. Bu yüzden bu olağanüstü kuşları doğal ortamlarında bulmak zordur. Çok az insan bu şansı yakalayabilir.
İster bir eş bulmak için olsun, ister yemek bulmak veya alanını savunmak için olsun, bu garip görünen kuşlar başarılı olmak için doğmuş. Madagaskar'daki yerel efsaneler bu hayvanın ölümden başka hiçbir şeyi haber vermeyen kötü bir kehanet olduğunu söyler. Ölüm. Bunun için vücudunun tuhaf bir kısmını suçlayabilirsiniz. Bir cadı için daha uygun olabilecek bir şey. Deri ve kemikten fazla bir şey olmayan bu çirkin parmak. Bu parmak Ay Ay'a ait. Yönü size dönük olduğunda yerel efsaneler lanetli olduğunuzu söyler. Efsanenin bir diğer versiyonuysa bu korkusuz hayvanın evlerine gizlice girip uyurken sakinlerini bıçaklamak için parmağını kullandığı. Efsane böyle devam ediyor. Ancak hikayenin gücü bugüne kadar taşınıyor. Bugüne kadar bu nadir görülen lemur genelde ilk görüşte avlanır. Gerçek şu ki ay ay insanlarla ilgilenmiyor. Ve elbette ki korkunç şöhretinin farkında değil. Aklında daha önemli bir şeyler var. Yemek. Bu gece canavarı için yiyecek arayışı ay ayı uzun gecelere doğru çeker. Ve orta parmağı bu göreve mükemmel bir şekilde uyar. Madagaskar'ın yapraklı ağaç tepelerinde evini kurduğu yerde ay ay bu ekstra uzun parmağı içi boş ağaç dallarında yaşayan böcekleri dinlemek için öfkeli bir hızla vurur. Sonar gibi duyuları ve dokunuşuyla yaratılan yankı seslerine dayanarak larvaların yerini tespit edebilir. Bu tekniğe vurmalı yemlenme denir. Ay aylar bu şekilde yiyecek buldukları bilinen tek memeli hayvanlardır. Bu o büyük kulakların işe yaradığı zamandır. Aşağıda pusuya yatanların ince seslerini daha iyi duymak için öne doğru birleşirler. Bekle, izle, dinle. Hareketi tespit ederse larvalar için oyun bitmiş demektir. Hiç zaman kaybetmeden ay ay yemeğini yiyip bitiriyor. Ağaçların kabuklarını yırtarak altındaki yiyeceklere ulaşıyorlar. Hiç durmadan büyüyen dişleriyle. Hiç durmadan. Dişleri büyük bir kemirgeninki gibi asla körelmeyen köpek dişi şeklinde birbirine kaynaşmıştır. Ancak ay ayın hala yapacak bir parça işi daha var.
Kabuktan geçtikten sonra parmağın ucundaki uzun çengelli bir pençe avını mızraklamak ve çekip çıkarmak için mükemmeldir. Bu çok güçlü parmak yemeğini bulmak için kıvrılıp dönebilir. Mafsal eklemi bir top ve soket gibidir. Kollarımızın omuzlarımızda hareket ettiği gibi dönerler. Ay ayın gözleri hayvanın gece aktivitesinde de önemli bir rol oynar. En hafif ışıkta herhangi bir hareketi görebilen gece görüş gözlüğü gibiler. Kediler ve köpekler gibi ay ay, gözü akşam yemeğinde uçan artıklardan koruyan üçüncü göz kapağına sahiptir. Tuhaf bir şekilde uzanmış parmağına ve unutulmaz gözlerine rağmen gecenin bu yalnız yaratığı sizi lanetlemeyecektir. Ancak birkaç kabusa sebep olabilir. Çiftleşmek, akıl oyunları oynamak ya da işleyen mucizeler olsun, bu yaratıkların bazı tuhaf vücut kısımları var. Ancak doğada öne çıkmak tam olarak yaşam alanlarına uymaları için kesinlikle ihtiyaç duydukları şey.